Çok güzel.
Evet kızım, çok güzel. Yap sen sporunu. Aferin.
<laughs> Baba, başka spor aleti var mı?
Var. Diğerlerini de kontrol et.
Bunu önce kontrol etmem lazım. Neymiş bu?
Ona senin bacaklarının boyu yetmez.
Tamam. Aa, bu
Ama o ıslak.
Hayır, değil.
Islak, popon ıslanır. Şu öbürüne bin bak, şu dönüyor bak, gel. Bu tarafta bak, gel.
Baba.
Almira, şuna bin gel kızım. Almira.
Baba. Buna
Hadi iki ayağını da bas. Buradan da tut. Boyun yetmiyor mu? <laughs>
Hayır. Bu tarafı tutmam lazım.
Karşı taraftan tut. Ha.
Düşeceğim.
Tamam, dur.
Durmak istemiyorum. Başka peki spor aleti var mı?
Gel buna da bin. Kar yağıyor, hadi gidelim. 12 Nisan kar yağıyor yani. Aferin kızım.
Aa, gideyim
Başka var mı?
Yok. Başka buna göre yok baba.
Şurada vardı bir tane ama sen ona binmedin.
Tamam. Ben şey...
Gel şuna bin, şuna ha. Yukarıdan tut. Ha, bir sağa bir sola. Ha. Yap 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 yap. Aferin. Tamam, günlük sporumuzu yaptık. Hadi, kar yağıyor, hadi gidelim kızım.
Gideyim mi? Çok üşüdüm ben.